Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 3 tur atacağız. Evet, ben LARRY ve Lawrie'yi seçtim. Tek hesaplaşmada oynuyorum. Bu videonun altına hangi karakter ve hangi mod olmasını istiyorsanız onu yazın. Bir dahaki videomda onu kullanacağım. Şimdi başlıyoruz. İnşallah güzel bir video olur. Evet, ilk küpümüzü topladık. LARRY ve Lawrie'yi ben yeni açtım Star hediyesinden. Hadi gel bakalım dondurmacı arkadaş. Evet, birinci kill. Hayır. Git onu oyala. Helal olsun. Sen gelme lan. Sen çok tehlikelisin. Sakın ha yaklaşayım deme. Hadi can az, can azken bitirelim. Hayır. Kaçıncı olduk? Evet, ikinciyiz. İyi bir başlangıç yaptık. Şimdi Star hediyemizi açıyoruz. Ronaldo, Messi, Ronaldo. Ben Ronaldo'cuyum. Siz Messi'ci misiniz yoksa Ronaldo'cu mu? Evet, birinci Star hediyemizi açtık. Ve başka bir teknikle açacağım. Böyle olmuyor. Oğlum bu eski başlangıç şey değil mi ya?
Gel la Spike Baba Piro. 14.000 kupaya doğru gidiyorum bu arada. 13.914'tüm en son. Ha, gelme lan. Hayır. Hadi ileri. Ya da Levri. Ne oldu lan? Neyse, en azından Levri onu öldürdü. Bunu 5. olarak bitirdik. Çok kötü. Oğlum bu ekran çok güzel ya. Neyse hemen şu arkadaşa bir dalaşalım. Aa, bir de adını sniper koymuş. Yakından vuramazsın Piper. Buradan da iki yükümüzü alalım. Kaldı 8. Arkadaşlar izlemeyin, boşver. Bunu görmezden gelin. Tamam, bunu görmezden gelin. Devam edelim. Benim az önce ne yaşadığımızı bilmiyorsunuz. Yaşadığımı konuşamadım. Evet, yanımızda eş var. Şimdi kesmek kötü olur. Bak ayı oğlu ayının oğlu ayı, gelme buraya. Gelme la. Çok tehlikeli silahlarım var benim. Heh, adam ol. Selam eş. Evet, uzak mesafeden oynayalım. Koş Levriye. Anam Allah, buradaymış bu. Bir kez daha sıkmaya çalışma, tamam mı?
Bir saniye, şu nasıl olacak merak ediyorum. İnşallah birinci olmaz. Aman boşver. Ha, birinci de oldu galiba. 3 değil de şu sayıyı 5'e çıkaralım ya. Son iki maç daha hadi. Evet, dediğim gibi bir dahaki videoda hangi tur ve hangi karakterle olması gerektiğini yazın.
Open for business.
Gelme, çok tehlikeli silahlarım var benim. O da öldü. Ha, tamam hadi gelmesini oynayalım ya. Yine elleri ve leveriyle oynayalım. Ya da adı artık her neyse. Hadi son maç. Bunu da birinci olarak kapatmalıyız. Ben aşamalı kasmıyorum bu arada. Evet. İlk turumuz. Daryl ölmek istemezsin bence, kaç. Ben sana ne demiştim? Bunu sen istedin. Hop 2. Aynen kanka, şuralarda saklan, görmüyorum seni. Bak bak, bir tane arkadaşımı çağırdım. Hadi götür beni Levri. Adını da söylemiyorum ki. Aa, Jack'in çok güzel kostümü. Gelme. Bye bye. Kötüsün. Evet. Şimdilik videomuz bu kadardı. Daha sonra görüşmek üzere.